Küçük Menderes Havzası'nın İYİ Parti'den milletvekili aday adayıyım ve Küçük Menderes Havzası'nın hizmet için buradayım.
Tire Belediyesi İYİ Partili Meclis Üyesi Ahmet Alper Kasap milletvekili aday adaylığını düzenlediği basın toplantısında açıkladı.
Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz.
Kasap açıklamasında şunları kaydetti.
İYİ Parti Tire teşkilatındayım. Ayrıca İYİ Parti Tire Belediyesi meclis üyesiyim. Ayrıca encümen üyesiyim. Dün milletvekili aday adaylığım için de görevlerimden layık bir şekilde yapmış olduğum görevlerimden inanıyorum ki istifa ettim. Bugün de bu açıklamayı sizlerle beraber yapmaktan gayet sevinçli ve mutluyum. Efendim, ismim Ahmet Alper Kasap. 1975 Tire doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Tire'de 4. nesil olarak aile mesleğimizi, aile işimizi, ticaretimizi sürdürmekteyim. Yıllar boyu yaklaşık 70 seneden beri aynı Tire'de, aynı memlekette işimizi dededen oğula, babaya devam etmekteyiz. Bugün de işimizden ziyade memleketimize faydalı olabilmek için böyle bir sizlerle beraber, sizlerin desteğinle beraber milletvekili adaylığımı sunmak için karşınızdayım. Topraklarımızın, çiftçilerimizin, besicilerimizin, küçük imalatçıların sorununu biliyorum. 14 yaşından beri kendi iş yerinde çalışıyorum ve birebir çiftçimizle, besicilerimizle ve küçük ama imalat dediğimiz KOBİ'lerle birebir iştirak halindeyim. Birebir onlarla bağlantı içindeyim. İşbirliği içindeyiz besicilik kardeşlerimizle. Onların sorunlarını biliyorum, yaşıyoruz beraber. Sıkıntılarını biliyoruz, yaşıyoruz. Topraklarımıza yapılması gereken yatırımları, topraklarımıza gelmesi gereken teşvikleri, efendime söyleyeyim, birçok zamandan beri uğraşılmasına rağmen, bazı şeyler olmamasına rağmen yine de elimizden gelen destekle beraber Küçük Menderes Havzası'na elimizden gelen projeleri yapmak için bir adım attık. Bu adımı atmaktan ziyade bu toprakların çocuğu olarak tüm sıkıntıları gidermek için elimizden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Projelerimiz var. Büyüklerimizin projesi de var. Biz bu projeleri şöyle düşünüyoruz. Hayvancılık, besicilik, çiftçilik üzerine ve tarım sulaması üzerine bu projeleri geliştirmek istiyoruz. Bu projeleri efendim hem okuyan, okumuş olan büyüklerimiz, bilinçli insanlarımızla beraber hem de sahadaki dediği topraktaki çiftçimiz ve besicilerimizle beraber alaylı dediğimiz, tabir ettiğimiz kişilerle beraber birleşik bütün halinde bir proje yaratabileceğimize inanıyorum. Böyle çalışmalarım zaten mevcut var. Bu çalışmalarımızı Topraklarımıza yansıtmak istiyoruz. Topraklarımıza yatırım ve teşvik gelmesi için elimizden gelen mücadeleyle ve heyecanla bunları yerine getirmek için buradayım. Bugün de açıklamamı bu şekilde yapmak istiyorum. Küçük Menderes Havzası'nın milletvekili aday, İYİ Parti'den milletvekili aday adayıyım ve Küçük Menderes Havzası'nın hizmet için buradayım. Bu hizmeti getirebiliyorsak ve getireceğimize eminim. Ne mutlu bana diyorum. Ne mutlu bana diyorum. Sizlerden, tüm Küçük Menderes Havzası'ndaki vatandaşlarımızdan, partilerimizden, dava arkadaşlarımızdan desteklerinizi esirgememenizi istiyorum. Önemli olan topraklarımızın yatırım, teşvik ve hibe gelmesi, projeler gelmesi. Elimizden geldiği kadar, elimizden geldiğinden daha fazlasını bunu yapacağımı inanmanızı istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan herkese şükranlarımı iletiyorum. Ve dediğim gibi tekrar söylüyorum. İYİ Parti milletvekili aday adayı olarak tüm Küçük Menderes Havzası'ndaki vatandaşlarımızdan, dava arkadaşlarımızdan desteğinizi esirgememenizi diliyorum.
Daha sonra konuşan İYİ Parti Tire İlçe Başkanı Yüksel Şenyurt ise şunları söyledi.
Ve aynı zamanda meclis üyemiz olan Ahmet Alper Kasap kardeşimizin Tire'mizde olduğu gibi Küçük Menderes'e faydalı olacağına inandığımız bir ortamda ve başarılı olacağına inanıyoruz. Tüm sorunlarımızı çözeceğine inanıyoruz. Sadece Tire Teşkilatı zaten her zaman arkasında ve Küçük Menderes'teki diğer ilçe kardeşlerimizle beraber sonuna kadar çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sağ olun.